30 milyon üretemeyiz onu. <laughs> Onu araba üretemeyiz. Bayer burada. Evet. Arkadaşlar sattım. Daha doğrusu yıktım gitti. Araziyi de satıyorum. 2, 4, 6, 8, 35'i buldum.
Hocam ekspertiz yapalım mı dışarıda?
Yaptık zaten. Yaparız. Şimdi bir ayarlayayım, ondan sonra bırakacağım.
Yeni fabrikaya, yeni heyecan.
Fabrikayı benim biraz daha büyütmem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ya hazır başlamışken en büyüğüne gidiyorum arkadaşlar. Kurulum maliyeti 3 milyon, 3,5 milyon. Aylık işletme maliyeti 400 çarpı 12, 5 milyon. 8 milyonluk bir yatırım. Param yetmiyor. 8'e 33 ekle. Bende var 35. Yani bu benim boyumu aştı.
Bankaya banka yapıp güzel banka
Hırs varsa onu da yaparım.
TL'ye bağlamalım.
Ben diyorum ki ulan ben bu işe güveniyorum. Ben bu işin altından kalkarım diyorum. Pardon. Bu arada %13'e çıkmış faizler.
63 bin lira. Allah bereket versin.
100 milyon param var. Battı balık.
Yan gider hocam.
Ama ben inanıyorum işe.
Galatasaray atmıyor hocam. Lahmacuncudan parası
Son anda aklıma birisi giriyor. Abi diyor ya boş ver spor ayakkabıya geç diyor. Spor ayakkabıya geçiyorum. Bakın ilk baştaki disiplinimi kaybettim. Tanıdık mı bu tiplemeler? Türkiye ortalaması arkadaşlar.
Polisi arayalım mı hocam batar.
Çünkü 100 milyon param var. Bankanın olduğunu unutuyorum benim.
Kontrolden çıktı.
İyi çalışanlarla çalışıyorum.
Adidas'ı yıkacağız.
Oho, satmaya başladık güzel. 880 çift. Bu benim dükkanım. Ayakkabı yok zaten.
155.
Adidas'ın da canı cehenneme. Kim tutar beni?
Bayağı geliyor.
Bayer geliyor. <laughs> Bayanlar yol açın. Kırmızı ışık verdi. Evet. Sizce ne olacak arkadaşlar? Yorum yapın. Nereden anlıyorsunuz?
Hocam aynı sistem yanımıza gelecek belli.
Öyle mi diyorsunuz? Hakikaten öyle mi düşünüyorsunuz?
Yo, dayı zam çeker. Nerede olur?
Peki hocam üçünü birden üretseydin ne olurdu?
Olurdu. Ben istemiyorum ama. Fantazi yapacağım ya.
Ne?
Kitapçıyı kabul etmiyor.
Hocam,
Hocam canlı bahis açın. Ben daha kendim başlamadım işe. O yüzden de olduğunu
Aylık 8 milyon zararım var. 9 milyon zarar.
Aylık mı?
hocam çıkarsın, ben güveniyorum.
9 milyon, 10 milyon.
Mağazaya kat çıkıyor.
Bu işler bu işler. Öyle dede.
7 milyon, 6 milyon.
Ha, düzeliyor.
5 milyon.
He.
Artıdayım.
Kaçta başladık?
4 milyon.
Yıl kaçta başladık?
Sıfırdan yeni bir tezgah şimdi. Delikanlıya bizim şey yaptım, baba başı var dedi, kırmızı ayakkabı, şeytan giyer dedi. Gel spor ayakkabı yapalım dedi, spor ayakkabıya geçtik. 21 milyon. 2026'dayım. 2025'te başladım.
25 miydi?
İyi iyi hocam, direkt bankaya.
Ben büyük makineyi alıyorum.
30 milyon.
Ben büyük makineyi alıyorum o zaman. Üç alırım.
33 milyon.
Ben gösterdim.
Ne oldu?
Hocam gidin kredinizi kapatın, batacağınız yoksa bak.
Batmak mı? Üstüne koyuyorum.
Tamam işte kapatın ki faizin ne kadar iyi işlemesin fazla.
Kredi kapat, çoktan çıktı kredi.
Olabilir. 45 milyon.
Zam da yapmadılar.
Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Bu mantıklı bir hareket miydi? Şans mı? Hakikaten böyle hesaplı kitaplı bir soru.
Kendini anlatıyorsun zaten.
Risk aldık değil mi arkadaşlar? Tuttu. Türkiye işte bu arkadaşlar.
Ama gerçek hayatta böyle. Türkiye'de zor iş.
Türkiye'de bu.
Ülkede
Hı?
böyle.
Ben güveniyorum ki.
Periyot diye deterjan
140 milyon artım oldu.
3 sene yok mu?
Ne hocam bankadan gidip bir 180 bir şeyler yapabilir miyim?
Oğlum Vardı ya.
Periyot 10 sene önce de vardı canım.
Arkadaşlar bakın piyasa yükseliyor.
Atlet de vardı. O tarafta vardı ama.
Ama benim bir şey yapmam gerekiyor. O şeyi de yapalım, ondan sonra araya çıkalım.